Evet, hayırlı günleriniz olsun, hayırlı sabahlar. Hepsi harıl harıl yatıyor kızlar. Ben sabah kalktım, ay ev ne güzel sessiz. Biraz sonra siz görün, hepsi kalksın, hazırlanmaya başlasın. Siz evde kopan kıyameti görün artık. Vallahi kızlar ben pastamı hemen e, hazırlayacağım. Akşam biliyorsunuz keklerimizi yaptık. E, bunları güzelce keseceğim. Şöyle bir bıçak aldım kendime. Bunların hepsini Amazon'dan aldım. Büyük çünkü diğer bıçaklarımız küçük oluyor ve pastalarımızı mahvediyor. Bunlar da e, boyutunu ayarlamak için hani inşallah düzgün ayarlayabilmişimdir, bilmiyorum artık. Bakacağız. Bakın bir bu nereye geliyor? Şöyle, ha, ortadan değil, üç dilim yapacağım. Böyle bir de bunu yaparım aynen. Ondan sonra da e, normalde mascarpone ile falan krema yapmayı çok seviyorum. Çok daha lezzetli oluyor ama mascarpone almayı unutmuşum. Allah'tan ki şu hazır kremalardan almışım. Bunları da normalde e, krem şanti toz biliyorsunuz. Normalinde bunları e, sütle yapacaksınız ama ben süt kullanmayacağım. O süt kokusu gelmesin diye sıvı kremayla yapacağım. Çok daha lezzetli oluyor. Size de tavsiye ederim. Bir paket e, vanilya pasta kreması. Bu gerçek bir pasta kreması. Bu da e, krem şanti işte karıştıracağım. Pudra şekeri ve yine de e, krema sertleştiricisini de katacağım ki güzel e, erimesin pastanın içinde. Bir de vanilya şekeri kızlar. Çok önemli. Hı. Vanilya şekerimiz de var. Ben bir hemen e, pastayı keseyim, hazırlayayım ya da dur. Bunu, bunları çırpmaya başlayayım. Ondan sonra da pastamızı keselim, tamam mı? Bunları hepsini şimdi götüreceğim. E, mikserime koyacağım sarışın kızıma. Çırpsın. Bunu bayağı bir çırpması lazım. Bugün de güneş o kadar güzel ki hava. Ay çok güzel bir hava var da. Mutfak göçüyor, resmen göçüyor. E, yaparken de gösteririm zaten azar azar, artık ne kadar gösterebilirsem kızlar. Vallahi çok stres, video çekmek sıkıntı. <laughs> Bu stresten. O yüzden kusuruma bakmayın. Yine de size e, iyi kötü göstermeye çalışayım. Vallahi çay içeceğim çünkü çaysız hareket edemem. Hemen bir çayımı da içeyim. Ondan sonra devam yapalım. Hadi bir miksere gidelim. Ee, böyle işte şey yapıyorlar ya kızlar.
Gördünüz mü kızlar, kızlar? Bekliyoruz. Yani donmayacak. Normalde bu donması gerekmez şimdi. Tey bu pasta yarın yenilecek. Ama şimdi az e, şeyde dursun buzdolapta. Kekimi falan kesene kadar. Hadi. Aşkın şu an. Bir de elbiseyle hiç böyle pastayı çöreği yapamam. Kız dua edin de şu pastayı güzel kesim anam. İnşallah güzel keserim. Allah'ım beni rezil etme güzel kızım ah. Şöyle şeyim var. E, pasta altlığı. Hı. Şöyle bir tane rant da şart kızlar. Şunu sonra pastayı sıkıştıracağız içine. Ha. Tamam mı? Hadi bismillah. Şu makine de bitmiş, açıldı. Ay, aman. Hadi bakalım pastamızı açalım. Hoppala. Pastamız bir güzel olmuş kızlar. Ay. Çok güzel. Bakayım bir çok. Kızlar. Ay. Maşallah maşallah maşallah. Hey, nasıl güzel kes olmuş vallahi. Hı. İsterseniz kekinizi ıslatabilirseniz de kızlar, e, şerbetli suyla ya da sütle yapıyorlar ama sütle yapmanızı tavsiye etmem çünkü süt kokusu gelir pastadan. Ay çok güzel oldular. Ay bunu ben mi yaptım kız? Baksana. Sünger gibi. Maşallah pamuk gibi olmuş. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağız? <laughs> Şöyle yapalım. Şu şeyliği ortaya getirelim değil mi? Bu ya en alta, aynen. Bu en alta. Bu ortaya. Ee, bu da kapak. Üstüne böyle düz kapak. Mecbur öyle olacak. Şunlar. Şunu yıkadım. Şimdi burada kremiyi de kızlar bir sürü varyantları var. Çok kolay bir varyantı da var. Sadece tereyağı, biraz şeker, az bir şey de tuzla çırpıyorsunuz. Ama bir değişik varyantı daha var. Yumurtanın akını içine katıyorsunuz. Daha güzel ve lezzetli oluyormuş. Şimdi ben de ömrümde de hiç butta kremi yapmadım. Çok ağır bir krema ya. Yumurta beyazı onu hafifleteceğini düşündüğüm için o tarifi seçtim. Kızlar şöyle beş tane yumurta akını ayırdım. Buna şimdi toz şeker katacağım ve çırpacağım. Şimdi şey alalım, ocağa alıyoruz. Bakın şu şekilde sıcak suyun üstüne indirdik ve ara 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 karıştıracağız, tamam mı?
Ben şimdi hemen kremamı doldurayım. Ee, o çünkü buzdolapta biraz dinlenecek. En son bunu sıva, sıvalayacağız. Ee, bu da biraz duracak. Ondan sonra süslemesine geçeceğiz. Tamam. Kızlar şu kalıbı da etrafına sıkıştırdım. Ee, kekim daha güzel olsun. Kalıp tabii biraz yüksek ya. Ama fark etme. Şöyle e, kremamı da döküyorum içine. Ondan sonra muz doğrayacağım. E, ve çikolata parçacıkları yapacağım. Tamam. Hadi bakalım. Ben bir şunu yapayım. Kat kat böyle yapacağız. Çikolata ve e, aman muz ve çikolata parçacıkları içine atacağım. Kremiyle olacak. Ama şimdi mecbur bununla yapmam lazım. Hı. Şimdi tak. Tamam. Yamuk olmasın da kızlar. Benim don, dönme şeyim de var. Onu şimdi geri bunu takıyoruz. Geri bu pastacıların gözü yaşarmıştır vallahi. Derler bu kadın ne pis bulaşık çalışmış böyle. Yani pastacılar çok para alıyorlar ama hakkıyla hakkıyla hak ediyorlar. Kızlar bu para konusu değildi. Ee, geline kendim dedim ki istediğin sayfada pasta seç kendine. Orada yapalım sana söz pastanı Yasemin'e. O da biri, biri vardı aslında yapmak istediği bir yer. Sonra kadın mı doluydu? Valla bir şey olmuştu. E sonra dedim ben sana yapayım. Ben de çok güzel yaparım. Bir de artı e, pastacıların yaptığı kekler çok sert oluyor. Böyle yani hiç pufuduk pufuduk değiller. E, ne bileyim evde yapılan sanki daha iyi. Dersin onlar sanki bir şey koyuyor içine. Ne koyuyorlar ki acaba kızlar? Bilmiyorum. Hı. O yüzden valla kendimiz yaptık. Yani hiç e, parayla alakası yok. Onu söyleyeyim de. Çünkü öyle bir <laughs> yorum okumuştum. Bir pasta alamıyor musunuz da cimrilik yapıyorsunuz. O kadar paralar harcanmış bir pasta mı alınmayacak? Ama işte bak emek. Bu nedir? Kendi ellerimle e, ona verdiğim değer. Emek bu emek. Ya. Güzel kızlar, emektir bu. Bakın çıkardığım bulaşığa bakın. Ay ne rezalet ne rezalet. Şimdi hemen e, tereyağlı kremalı yapayım. E, butta kremamı. Ondan sonra şey edeyim. Buraları toparlayayım. Tertemiz butta kremamı yapayım. Tamam. Hadi bakalım. Kızlar şöyle o e, yumurta beyazı bu. Görmüştünüz sıcak suyun üstünde böyle damp yaptım. Hani işte ne kız baharlama mı buharlama <laughs> buharlama yaptım. E, şimdi bunu buzdolabına indireceğim. Tereyağını da aynı bu şekilde yapacağım.
Ondan sonra birleştireceğim. Öyle daha çok güzel oluyor. Neyse bunu bir hemen e, buzdolaba indireyim çünkü erimesin. Ve bir çay içeyim. Pasta daha donması lazım. Acaba bunu böylece buraya koyup buzdolabına indirsem bir şey olur mu? Olmaz. Ne olacak sanki, değil mi? Soğuk dolapta durur. Eriyecek hali yok ya. Hadi bakalım. Aynı bu şekilde yağı çırpacağız. Şöyle iki paket yağ. Bir fiskip, çok azıcık bir tuz. Ee, iyice çırpacağız. Aslında böyle hani hmm, süt var ya, kahve sütü var ya kızlar, o e, şişelerin içinde. Ondan olsa yarım çay bardağı da onu katarsanız çok güzel oluyor. Ama o yok. Acaba sıvı krema katsam ne olur? Hani biraz bu e, tereyağını biraz hafifletiyor. Bir bakayım onun ştat ondan ondan haricinde ne kullanabilirim? Kızlar baksanıza kız bulut gibi oldu. Ay nasıl güzel. Şimdi bunu böylece buzdolabına indireyim. Pamuk şeker gibi oldu vallahi. Tadına da baktım, tadı da çok güzel. Aslında biraz e, şey olsaydı e, neydi kız? Reçel. Kırmızı reçel koyarım ama rengi kırmızı olur. Ben kırmızı olmasını istemiyorum. Kayısı reçeli evde olsaydı ondan koyardım bir tatlı kaşığı kadar ya da bir çay, yemek kaşığı kadar. O hem aromasını güzelleştirirdi hem de şey yapardı. Şimdi düşünüyorum acaba ne koyayım? Her zaman da düşünüyorum. Bir de düşünme kadın. Hadi bir bunu buzdolaba kaldıralım. Pastanın dekoruna başladım kızlar. Vallahi Akif çok güzel oluyor. Baksana bir pastaya.
E, üstüne bir şey geliyor mu yoksa?
Ya. Gelecek gelecek, çok güzel olacak Akif. Çok güzel olacak. Bu benim damadım da olmasa ben nerelere giderim. Aç müziğimizi, halayımızı aç da. Ay ev gitti.
Girdim.
Heh, aç halayı. Kızlar pastanın devamını Ebru hallediyor. Bakın çok güzel oluyor pastamız. Daha bitmedi tabii. Çiçeğimizi ise Kadir Çiçekçi'den e, alıp gelecekler şimdi. Bu Schleierkraut.
Şu biraz şey duruyor da beş bilmiyorum valla.
Türkçesi ne bunun evin? Gelin çiçeği bunun adı herhalde. Daha olur, daha bitmedi. Ama çok güzel oluyor vallahi. Heh. Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Ay. Gidiyoruz güzel kızımızı almaya. Azat ne diyor akşam? Sara diyorum yarın ay, Yasemin istemeye gideceğiz diyor. Hadi vermezlerse. <laughs> Diyor vermezlerse abi kucağına kur kaçırır. Ay çok tatlı olduk kızlar kızlar. Dur Saram beni azıcık dışarıda gösterir. Sen böyle beni ara.
Ben de tam bir ağır görümce olmuşum.
Aa,
Ay vay, ay yere yapışacağım, bu ayakkabılar çok şey.
vallahi.
Ay nasıl tatlı olmuşsun. Ay sanki düğüne çıkıyoruz şimdi.
Dur bir Can'ın bakışına bak bak. Can nerede ki? Ben Can'ın bakışını görmek istiyorum.
Çok güzel olmuşsun.
Nereden biliyor çocukların ekmeği?
Yürüyemeyim.
Sen biliyorsun.
Nerede bunlar?
Saç göz oraya gidiyor.
Biri Azad'ın biri şey ha. Oraya gidiyor. Ama şey
Şu da bizim videoyu çalıyor herhalde.
Canlar biz çıktık şimdi.
<laughs> Azad'ın ceketi kız yakala.
Kayınvalidenin isteme kombini nasıl?
Eee kaynana kombini.
Ay nasıl güzel oldu
Çok tatlı
<laughs> Kız dur bir
anne.
olmuş.
düğünde giyecektim. Eboş'un sözü de giyecektim kendime.
Ay valla bir şey değil mi?
Yine giyerim ki ben bunu çok seviyorum.
Bu
Yüz ifadesini büyütebiliyor musun Sara?
Ay yere yapışsam. Anne de uçuyor ha.
Evet kızlar, böyle salona geldik. Ee, şey hmm, ev dar. Herkes e, çok karabalık. Kızın ailesi de aynı bizim gibi aşiret gibiler. Kız çok karabalıklar. Şöyle e, hazırlıklar yapmışlar. İkramlıklar. Çok güzel görünüyor. Bakar mısınız? Ay anam, en sevdiğim eşim buna nasıl saldırır milletin içinde. O su böreğine de bayılırım. Çok güzel yapıyorlar bu arada. Bakın şöyle toplar hazırlamışlar. Tatlı, lokum. Ana ben de daha evde yapacağım. Bak bunlar nasıl güzel poşete koymuşlar. Biz de mi böyle yapalım? Kız benim de poşetlerim var. Neyse. Şu da e, dekorcumuz böyle çok güzel e, dekore etmiş. Acayip tatlı durmuş. Şunlar işte hediyelikler, çiçeğimiz. Çok güzel yapmış değil mi dekorcu? Vallahi. Dur. Şöyle size kısa bir göstereyim. Zaten söz boyunca yarın tam detaylı her şeyi görürsünüz. Şöyle biraz salonu göstereyim de acayip güzel çekmiş. Kadir'in Kadir'in ekipleri şuradalar. Evet. Kızı aldık. Şu an herkes e, resim çekme modunda. Dur ben <laughs> geçeyim. Ee, benim prenseslerim. Oo, Berat da bu arada tam bir foto şey oldu, kameracı oldu. Bence yarın yarın Yasemin'le Kadir'i sen çekime götür. <laughs> Valla götürsün. Müzik açsınlar da oynayalım Rümeysa. Evet. Kadir Bey, duyguları alalım. Nasıl? Arkadaşlarına tüyo ver. Çok mu heyecanlıydı? Kahve nasıldı?
Çok berbat bir kahveydi.
Vallahi.
Kahve çok severek içti, gördük zaten.
Aynen.
Yemin ediyorum var ya, ramak kala kusuyordum.
Şimdi boğazın daha çok kötü olur.
Boğazım da ağrıyor. O tuzlu muzlu var ya, felaket bir şey.
Ee, Kadir kız almak kolay mı?
İşte ama aldık yani.
Aldık yani. Kadir yapacak bir şey yok.
Sonuçta
Ee, hiç çekmedik biz, bizi de çeksin.
Yasemin ayağı kim ya?
Kızlar vallahi beni oturtturdular buraya. Diyorlar ki sen kaynanasın, git otur. Tadını çıkar diyorlar ya. Gördünüz mü nasıl beni düşünüyorlar. Ha şimdi çayımı da aldım. Şurada keyif yapıyorum. Müzik bekliyorum o açılana kadar. Yok düşmez. Kızlar her şey o kadar lezzetli ki. Valla daha yiyordum kendime, Azat geldi. Ne yiyeceksin Azat? Bak kurabiyeler var.
Gel. Ben yemek istiyorum gel.
Valla bitirmişler bile, börekler acayip güzeldi. Değil mi Azat?
Ben gerçek yemek istiyorum.
Gerçek yemek sonra gidersek abi yolda sana yine alsın gerçek yemek. Bunları yemekten saymıyor Azat'a bak hele bir. Vallahi ellerine sağlık. Hepsi çok çok lezzetliydi. Asıl menülerimiz yarın zaten. Hı.
Ben yemek istemiyorum. Ben
E yemesen git.
Hadi oyna. Oyna.
Ha, dur. Hadi geç Yasemin oyna.
Kayserililerde kına gecesinde de e, nişanlarda da kına olup yakılırmış diye yaptık istersen abla.
He. Ha. Evet. Aynen, çünkü ben bilmiyorum.
Eski adetmiş ama bayağı bir benim benim de vardı.
Ee, kızlar ben de ilk defa görüyorum. Ben de vallahi acayip hoşuma da gitti, şaşırdım ben.
Bayağı
Kayseri tarafında böyle e, eski yöreye aitmiş yani. Kızlar nişan ya da söz yaptığında bir eteğimi bırak, insan çocuğu bir bırak, hani bir şey söylüyor ya. <laughs> Kına yakılırmış e, gelin kıza.
Bir de nişan töreni olur bizde.
Bizde hiç yok biliyor musun?
He.
Bana ilk oldu.
Benim nişanım da öyle olmuştu. Akşam kına gecesi elimize kına yakalar gelin olduğu için ana.
Aa. Ay vallahi çok ilginç. Çok da güzel bir şey aslında değil mi?
Yani nişanesi olsun diye ana. Aynen nişanesi olsun diye.
Ya. Kadir o bir işaret yani Yasemin senindir artık, sen de onunsun diye.
He. Öyle nişan, niş dedik biz hani zaten yapacak sözün arkasını kınaya çevirek.
Yasin de siz
Dedik kendi aile anası
çok güzel düşünmüşsünüz
Bana da mı yaptın?
zaten.
vallahi. He? Sana da yaptı.
He, sen de sen de şöyle.
Çok küçücük ya parmağına yapıyorlar erken ya ortaya.
He, aynen. Biz de şöyle yaparız.
Yüzük takılınca böyle görünüyor, çok güzel.
Şimdi bir, bir saat şöyle tut yeter. Hemen zaten çıkar.
He, sonra yıkıyorsun zaten.
He, geri yıkıyor.
Çok tatlılar bu arada.
Şimdi benim kaynanam ağlamasın şimdi.
Eşim kına türküsü de mi söyledi acaba? Ha. Ha dua okuyacak değil mi? Dua okuyacak kızlar. Amin diyelim mi? Amin. Amin. Dua okuyacak. Hala dua okuyacak. Diyorum amin diyelim.
Ha, video çekiyor musunuz? Ha, hadi çek hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şöyle olacak ama.
Bak ben böyle yaptım abla.
Hayırlı uğurlu olsun.
Amin inşallah.
Ama damat
Aşkım.
Ben de böyle yaptım abla.
Bana da yardımcı ol.
Ha, hala, direkt onu da bağlayabilirsin.
Ben sen şuradan yardımcı ol.
Kınanız hayırlı olsun inşallah.
Hayırlı olsun. Bu bizim eski adetimiz ve nişan kınası bu.
Amin amin. Nişanınız, kına nişanı. Ay çok duygulandım.
Hala şunu.
Ben de bile sulu gözümü sanki.
Tamam, hayırlı uğurlu etsin. Allah bir ömür boyu bir yastıkta kocar.
Amin. Amin. Evet, siz de kına yakın.
Sen yapmamışsın.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ala alihi ve sahbihi ve sellim. Amin.
Allah'ım hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Hayırlı etsin.
Kurban olduğum Rabbim Allah utandırmasın inşallah. Haydi. Tamam.
Birbirinizin değerini bilin.
Aynen.
Ne istiyor yine?
Yasin, Yasin halan yerine.
Doğum günü çocuğumuz varmış. Aa! Maşallah maşallah maşallah. Doğum günü bebek. Alkış. O tepsi de ne yakışmış eline, ne yakışmış eline. Maşallah, subhanallah. Biraz gücünü kullanacaksın canım, ben onları sızılıp yapıştım.
Yemeğin diye yapıştırdım.
Ay. <laughs>
Bozdur bozdur hadi.
Oo, zengin oldun Yasin, zengin oldun.
Ha, teyzelere verelim daha orada aranın şey kayın, kaynana kıyma.
Aynen. Ha, Kadir'e de vereceğim hey. Ha. Şunları şöyle bir resim alayım.
Şimdi
Dur şöyle az arkaya gel bir. Az gel, az gel. Gel gel, oradan çek.
Bir daha, bir daha alır, bir daha alıyor gibi yap, bir daha alıyor gibi yap.
Dur biraz resim, videoya resim alayım.
Önceki çıkarmıyor.
Ha, Kadir bize bak, Kadir.
Öyle mi?
Tamam.
Geri koydum.
Alıyormuş gibi yapacaksın.
Evet kızlar, biz eve geldik, istememiz bitti. Çok güzel, çok eğlenceli geçti. Tabii ki de e, hani canlı müzik olmadığı için öyle videolar çekemedik ama elimizden geldiğince artık sözde. Ben hemen geldim, yemeklerimi üstüne veriyorum. Sabah hazır olsun çünkü sabah ev yemek koksun, ben yemek kokayım istemiyorum. Yetiştiremem de zaten. E, kızlar hazırlanacak, ben hazırlanacağım. Bizim gelin Ebru işte içeride e, kurabiyeleri falan yapıyorlar Rümeysa'yla. Ben de dolmaları üstüne verdim. Burada lahanam var. Burada kuru dolma var. E, yaprak sarması var. Bunlar hani normal misafirler için ama kuru dolmadan büyük bir şey doldurup götüreceğim. Yani ki eve gelecek misafirler için e, kavurmayı da yapacağım. Öyle hani daha söz hakkında iş şeyde çok konuşacağım, size çok anlatacağım. Her şey çok güzeldi. Çok güzel bizi ağırladılar. E, çok çok mutlu olduk. Ama bunların sohbetini hepsini e, artık sözden sonra yapacağız kızlar. Şimdi hiç anlatmaya zaman yok. Tamam mı? Hadi bakalım, size hayırlı geceler diliyorum. Ee, videoyu da burada kapatıyorum. Pasta muhteşem oldu. Onu da zaten yarın sözde görürsünüz. Ben çekecektim kız, pastayı çekmeye bile fırsatım olmadı bugün, yemin ederim. Hadi kızlar. Evet, meyve sepetimiz de bitti. Ebru'yla hallettik şöyle. İyi. Çok tatlı oldu ya. <laughs> Diyorum ablaları çok güzel oldu. Alabaşı insan tohumları bırakmıyor ki insan çocuklar, bir iki dakika durun la. Anam anam bunlar nasıl belet böyle.
Narin de gelmiş.
Direkt ben bunlar şeyden kaçmış yemin ederim.
Yapma oğlum.
Heh, heh, heh.